Herkese merhabalar, ismim Mustafa Enes Köhle. İstanbul Kemerburgaz Üniversitesi Takı Tasarım Bölümü öğrencisiydim. Altınbaş Üniversitesi Takı Tasarım Bölümü mezunu olarak hayatıma devam ediyorum. Bu üniversiteyi tercih ederken araştırmalarımda Altınbaş Holding'in alt bünyesinde bulunan Altınbaş Mücevherat beni en büyük etkileyen sebeplerden biridir. Sektördeki duayen isimlerden eğitim aldık. Bunların bize vermiş olduğu artılar sayesinde sektöre hazır ve dinamik bir genç olarak adım attık. Altınbaş Üniversitesi'nde mezun olduktan sonra değil de öğrenciyken benim kariyerim başladı. Kariyerimin ilk basamağı olan Altınbaş Mücevherat'ın altın alım uzman yardımcılığı iş hayatına başladım. Aynı zamanda Altınbaş Üniversitesi'nde şu an çalışmakta olduğum Altınbaş Mücevherat'ın patronlarıyla dört yıl boyunca birebir istişare ve görüşmelerim oldu. Gelecek planlamamda kimseyi yerine etmek istemiyorum ama Altınbaş Mücevherat'ta Yönetim Kurulu Başkanı olmak istiyorum. Tabii ki bu takdir sadece bende değil. Ben yeteneğimle, çalışarak, özgüvenimle kendimi göstereceğim. Takdir her zaman büyüklerimindir.